Profesör Doktor Canan Karatay ezber bozan bir çıkış yaptı. Yıllardır beynimiz çalışmasın diye yedirmediniz dedi. Bu besini yemenin faydalarını anlatan Canan Karatay, tüketirken dikkat edilmesi gereken noktaları da vurgulamayı ihmal etmedi. Peki, insülin direncini baskılayan ve sağlığımıza aslında olumlu etkileri olan bu besinler neler? Detaylara başlamadan önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Profesör Doktor Karatay, şekere dönüşen karbonhidratların yağlanmaya neden olduğuna dikkati çekti. Yağlar, vücutta hastalıklara neden olan hormonları üretir. Bu durum, beyinde damar tıkanması, katarakt, felç ve kalp krizi gibi birçok hastalığa yol açar. İfadesini kullanan Profesör Doktor Canan Karatay, yağ yemediğimiz için şeker yiyorsunuz. Şekeri de karbonhidrat olarak alıyorsunuz. Bunlar vücutta yağ olarak depo ediliyor. İnsanlar bu nedenle şişmanlıyor. Bilgisini paylaştı. Profesör Doktor Karatay, otuz kırk yıl önceki bilgilere dayanan kalori hesabının tarihe karıştığını belirterek şunları kaydetti. Ekmek, pirinç, patates, makarna, baklava, börek, çay şekeri, meyve şekeri, şekerli ve gazlı içecekler vücuda girdiği zaman kan şekerinizi fırlatır. Bunlar insan vücudu için zehirdir. Bu zehir, vücudumuzda uzun süre kalmasın diye vücut, kendini koruma amacıyla pankreastan insülin hormonu salgılar. Kaloriden korkulmaması gerekir çünkü sağlıklı yağ yerseniz o yağ vücudunuzda yağ olarak birikmez, tam tersine kilo verdirir. Yağ yiyerek vücuttaki birikmiş yağlardan kurtulabilirsiniz çünkü yağ sizi acıktırmaz, uzun süre devam eden sağlıklı enerji sağlar. Şeker hastalığının genetik olmadığını belirten Profesör Doktor Karatay şöyle devam etti. Şeker hastalığı aşırı düzeyde şeker tüketiminin sonucudur. Aynı ailede görülmesi, aynı aile içinde ne görüyorsak onu yapmamızın sonucudur. Annemizden, babamızdan ne görürsek onu yapıyoruz. Adana kebabı memleketi çok lezzetli yemeklerimiz var. İstediğiniz kadar kebap yiyebilirsiniz, serbest. Ama yanında ekmek ya da bulgur pilavı yemeyeceksiniz. Peki, insülin direnci nedir? İnsülin, kan şekeri seviyenizi düzenleyen önemli bir hormondur ve vücut için hayati öneme sahiptir. Sağlıklı bir vücutta insülin direnci şu şekilde çalışır. Yediğiniz yiyecekler kanınızda dolaşan şekerlere parçalanır. Kan şekerindeki bu artış, pankreasın insülin salgılamasına neden olur. İnsülin, kan şekerinin vücut hücrelerine girmesini sağlayan bir anahtar gibi davranır ve hücreler şekeri enerji olarak kullanır. Bu gerçekleştikten sonra kan şekeriniz normale döner. İnsülin direncine iyi gelen on üç besine geçmeden önce şu bilgileri vermenin faydalı olacağını düşünüyorum.
Bu besinlerin tüketimi genel sağlık için faydalı olsa da bazı bireyler için uygun olmayabilir. Özellikle hamileler ve emziren anneler bazı bitkisel takviyeler ve baharatları kullanmadan önce doktorlarına danışmalıdır. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar zencefil, sarımsak ve yeşil çay tüketiminde dikkatli olmalıdır. Mide veya bağırsak rahatsızlığı olanlar özellikle sirke ve baharatların tüketim miktarını sınırlamalıdır. Diyabet ilaçları kullananlar, kan şekeri seviyelerinde ani düşüşler yaşamamak için bu besinleri doktor kontrolünde tüketmelidir. Bu bilgileri verdikten sonra şimdi insülin direncine iyi gelen on üç besin ve tüketim önerilerine geçelim. Çörek otu, timokinon, nigellon ve beta gibi aktif bileşenler içerir. Kan şekeri düşürücü ve insülinotropik etki gösterir. Yapılan son araştırmalar, çörek otunun pankreas beta hücrelerinin işlevini destekleyerek insülin hassasiyetini artırabileceğini göstermektedir. Günde bir çay kaşığı kadar tüketilebilir. Yoğurtla veya salatalara eklenerek kullanılabilir. Tarçın, sinamik asit, kateşin ve prosiyanidin bileşenleriyle kan şekeri dengeleyici etki sağlar. Günde yarım çay kaşığı tarçın tüketiminin insülin direncini düşürebileceğine dair çalışmalar bulunmaktadır. Günlük yarım çay kaşığı kadar tarçını yoğurt, süt veya bitki çaylarına ekleyerek kullanabilirsiniz. Omega üç, antiinflamatuar bileşenler içerir ve insülin direncine karşı koruyucu etki gösterir. Özellikle somon, ceviz ve keten tohumu gibi besinlerle alınan omega üçün metabolik sendrom riskini azalttığı bilinmektedir. Haftada en az iki kez somon, uskumru gibi yağlı balıklar tüketilmeli veya doktor önerisiyle omega üç takviyesi alınmalıdır. Ayrıca omega üç yağ asitleri nörolojik gelişimi ve zeka performansını destekler. Zencefil, gingerol sayesinde yüksek kan şekerinin önüne geçer ve insülin direncini engeller. Güncel çalışmalar, zencefilin glikoz metabolizmasını düzenleyerek diyabet riskini azalttığını ortaya koymaktadır. Taze zencefili çay olarak tüketebilir veya yemeklere rendeleyebilirsiniz. Zerdeçal, turmerik bileşeni ile insülin, reseptör sayısını ve aktivitesini artırır. Zerdeçalın içinde bulunan kurkumin, inflamasyonu azaltarak insülin direncine karşı koruma sağlar. Günde yarım çay kaşığı zerdeçalı yemeklerinize veya yoğurdunuza ekleyebilirsiniz. Zeytinyağı, oleik asit ile hücrelere glikoz taşınmasını teşvik eder. Özellikle soğuk sıkım zeytinyağı, kalp sağlığını korurken insülin duyarlılığını da artırır. Soğuk sıkım zeytinyağını salatalarda veya yemeklerde pişirmeden kullanmak en doğrusudur. Posa, lif.
Doygunluk hissi sağlar ve kan şekeri dalgalanmalarını önler. Lifli gıdalar, bağırsak sağlığını destekleyerek glikoz emilimini dengeler. Tam tahıllı gıdalar, sebzeler ve meyvelerden günlük en az yirmi beş otuz gram lif almaya özen gösterilmelidir. Sarımsak, alisin bileşeni ile insülin salgısını artırır. Sarımsağın ayrıca diyabetik komplikasyonlara karşı koruyucu etkisi olduğu gösterilmiştir. Günlük bir iki diş çiğ sarımsak tüketmek faydalı olacaktır. Yaban mersini, antosiyanin bileşeniyle yüksek şeker seviyelerini kontrol eder. Son araştırmalara göre yaban mersini tüketimi insülin duyarlılığını yüzde ona kadar artırabilir. Günde bir avuç taze veya dondurulmuş yaban mersini tüketebilirsiniz. Yeşil çay, glikoz alımını artırarak kan şekeri düşürücü etki gösterir. Yeşil çayın içeriğindeki epigallokateşin gallat, E G C G, insülin direncini azaltıcı özellikler taşır. Günde iki üç fincan şekersiz yeşil çay içmek önerilir. Sirke, karbonhidratların parçalanmasını yavaşlatarak insülin duyarlılığını artırır. Özellikle elma sirkesi, yemeklerden önce tüketildiğinde kan şekeri kontrolünü destekler. Salatalarda bir iki yemek kaşığı elma sirkesi kullanabilirsiniz. Çemen otu tohumu, karbonhidrat emilimini yavaşlatır ve mide boşalmasını geciktirir. Çemen otunun içeriğinde bulunan saponinler kan şekerini stabilize eder. Çemen otu tohumlarını suya koyup bir gece beklettikten sonra sabahları tüketebilirsiniz. Keten tohumu, pankreası korur ve insülin direncini azaltıcı etki gösterir. Lignan bileşeni sayesinde inflamasyonu önleyerek pankreasın sağlıklı çalışmasını destekler. Öğütülmüş keten tohumunu yoğurt veya smoothie'lerinize ekleyebilirsiniz. Sonuç olarak insülin direnci, yaşam kalitesini ve uzun vadede sağlığı olumsuz etkileyen ciddi bir durumdur. Ancak doğru beslenme alışkanlıkları ve insülin direncini baskılayan besinlerin düzenli tüketimiyle bu durum yönetilebilir. Özellikle zeka gelişimi ve beyin sağlığı üzerinde de olumlu etkileri olan bu besinler hem beden hem de zihinsel sağlığımız için büyük fayda sağlar. Sağlıklı besinler ve dengeli bir yaşam tarzı ile insülin direncinin olumsuz etkilerinden korunabilir, zihinsel ve fiziksel performansınızı artırabilirsiniz.